Anne, baba.
Ne oldu oğlum?
Oğlum.
Baba ne yaptın? Hemen hazırlanmışsın.
Oğlum bugün devriye işi var da bana kaldı. Ondan dolayı devriye dönmem lazım. Bu etrafta hırsızlık çok olmaya başlamış. Onların önüne geçmeye çalışıyoruz yavrum. Nasılsın, iyi misin pratikçi?
İyiyim babacığım. Kahvaltı yapmayacak mısın sen?
Yapacağım oğlum. Yapacağım, hiç merak etme.
Ha, tamam.
Hadi gel.
Günaydın anne.
Günaydın oğlum. Kahvaltı hazır diyorum ben de.
Tamam.
Ben de annene yardım edeyim oğlum hemen şuradan. Hanım şöyle. Heh. Yavrum şöyle al bakalım.
Alayım baba, tamam.
Şöyle kruvasan da ağzına. Aç bakayım ağzını.
Nyam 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 nyam.
He.
<laughs> Aa,
Aferin. Dur bir de sana dünden aldığım bir şey vardı. Erken uyuduğun için verememiştim oğlum.
ney babacığım?
Bak bu kurabiyeyi sana aldım.
Bakayım. Aa, çok güzel. Bu ne böyle adam kurabiyesi gibi.
Aynen. Bu Cadılar Bayramı kurabiyesi oğlum. Al bakalım.
Aa, nyam nyam. Çok güzelmiş.
Afiyet olsun. Hanım ellerine sağlık ya. Çok güzel olmuş. Nyam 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 nyam.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Güzelce doyurdun mu karnını oğlum?
Doyurdum anne. <laughs>
Heh, aferin. Şimdi oynayabilirsin. Hadi bakalım.
Ya ben bir şey söylemek istiyorum babama.
Ne oldu oğlum?
Baba, bana bisiklet alsana.
Bisiklet mi? Tamam oğlum alırız. Sen karneni getir alırız. Olur mu?
Getireceğim geldi. Bütün derslerim iyi. Ama ben hemen istiyorum bisiklet.
Ya doğru söylüyorsun ya. Ben zaten geçen sene de sana doğru düzgün bir hediye alamamıştık oğlum. Tamam ben hemen gidiyorum yavrum. Öğle arası var ya, öğle arasında kapının önünde sana çok güzel bir bisiklet getireceğim yavrum.
Gerçekten mi baba?
Aynen oğlum.
Ya, yaşasın. Çok seviniyorum.
Ekip hemen geliyorum. Tamam, olay yerine intikal ediyorum. Oğlum ben çıkıyorum. Oğlum radyodan anons geldi de hemen oraya gitmem lazım. Hadi görüşürüz.
Tamam baba. Babam işe gidiyor. Baba kolay gelsin.
Evet.
Sağ ol oğlum, dikkat edin kendinize. Hanım çocuk sana emanet.
Hadi kolay gelsin. Dikkat et.
Bay bay babacığım. Baba.
Şuradan alayım. Efendim oğlum.
Büyüyünce polis olur muyum ben de?
<chuckles> Evet, derslerin iyi olursa, çalışırsan olursun oğlum.
Tamam, ben de polis olacağım senin gibi.
Hadi görüşürüz.
Aa, anne, babam gitti.
Kaldık baş başa. Hadi gel bakayım oğlum. Heh.
Ben Dora ile oynayabilir miyim anne?
Ha, tamam oynayın, uzağa gitmeyin ama.
Babam bisiklet getirecek değil mi bana ama yakın zamanda?
Evet evet, sana getirecek, belki iş çıkışında getirir.
Oo tamam. Çok güzel. Doya. Doya.
Aa, Pratik.
Günaydın.
Günaydın Pratik, ne haber?
İyiyim. Ne yapıyorsun burada oturuyorsun?
Oturuyorum ya, babam bana böyle ayıcık aldı, onunla oturuyorum böyle.
Aa ne güzel. Doya biliyor musun? Babam bana bugün bisiklet alacak. Beraber gezeyiz.
Oha!
Hı hı.
Bisiklet mi?
Hı hı.
Oha, çok güzel olur, gezeriz birlikte.
Tamam. Sen kullanmayı biliyor musun?
Birazcık biliyorum, babam bir kere bana kullandırdı, babam da bana alacak. Bugün bu sene doğum günüm var, o zaman alacak işte.
Aa ne güzel. Babam öğleyin getireceğini söylüyorum. Merak ediyorum. Heyecanlıyım çok.
Birlikte süreriz biz.
Hı hı. Nay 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 nay.
Ne yapacağız şimdi?
Saklambaç oynayalım.
İyi, sen say, ben saklanıyorum.
Tamam ben şurada saymaya başladım.
Hı, say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, saklanmayan ebedi. Aa, büyük ihtimalle bizim evin arkasına saklandı. Onu bulayım ben şimdi. Ana ana nereye gitti göremiyorum. Doya nereye gitti saklandın? Bulunmuyorsun.
Oğlum Pratik, ne yapıyorsun öyle tek başına?
Ay şey oynuyoruz. Saklanma. Ay bak.
Aha, Pratik.
Gördüm seni. Gördüm.
Ya of ya.
Söbe. Ebe sensin.
Of, iyi ben ebeyim.
<laughs> Çok güzel. Ebe orada bak beni bulamazsın.
Oğlum sana bir sürprizim var. Baban geliyormuş. Telefonda konuştum, birazdan gelirim dedi. Aha geldi bile hatta.
Aa babam geldi. Gel Doya gel. Babam bisiklet aldı.
Geldim.
Babacığım.
Oğlum nasılsın?
İyiyim baba. Hani nerede bisiklet?
Ya oğlum bisikletçiye gittim de kalmamış ya. Var ya yapacak bir şey yok ya.
Aa,
Vallahi hanım değil mi kalmamış bisiklet ya.
Evet kalmamış.
baba ne zaman oluymuş?
Oğlum yarına falan getiririz dediler ya. Üf, her neyse ben arabanın bagajına bakayım. Belki bagajda bir tane bisiklet vardır ama.
Ne? Heh, şaka mı yapıyorsun babacığım?
Şöyle çıkartayım bisikleti.
Anne baba bisiklet bu mu? Harika görünüyor.
Evet oğlum.
<laughs> Aa,
Evet artık rahat rahat bisiklete binersin. Bak arkadaşın da biner. Bir sen bin bir sen bin. Tamam mı? Anlaşa anlaşa binersiniz.
tamam baba, buna düşmüyoruz değil mi? Bunun düşürmez bizi.
Yok oğlum düşürmez. Annen zaten bakar size. Hanım benim tekrardan devreye geri dönmem lazım. Tamam mı? Hemen tekrar haberleşiriz. Hadi dikkat edin kendinize.
Tamam bey, bir yemek yeseydin ya.
Hanım acelem var. Hadi konuşuruz. Donut yedim ben merak.
Baba teşekkürler.
Bay bay oğlum kendine iyi bak. Hadi.
Anne ben çok heyecanlıyım, bisikletime bineceğim.
Bin oğlum bin ama dikkatli sür bak düşersin. Ben seni tutuyorum arkadan hadi bakayım.
Bakıyorum.
Heh, heh.
Ay, gidiyor, oluyor mu?
Biraz daha bas bakayım. Oluyor oluyor.
Ay, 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 bir şey oldu.
Çevir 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 düşeceksin. Çevir oğlum çevir düşeceksin.
Ha, tamam.
Heh düzeldi.
Ay, ay gidiyorum.
Heh, aferin sana.
Anne, uçuyor, uça gidiyorum. Oo, ne güzel uçuyorum ya.
Pratik yavaş git.
Aferin.
Kolaymış anne. Binmek ister misin anne?
A aferin aferin. Yok oğlum ben binmeyeyim. Arkadaşın da bin bakayım. Bak o da seninle binmek istiyor.
Tamam.
Dora'yı da bindir tamam mı? Sırayla binin.
Tamam. Doya binebilirsin.
Hı, bindim. Sürüyorum şimdi.
Hani bakayım. Ha. Ha.
Ay gidiyor mu?
Bas bas pedaline bas.
Heh, aferin Dora'ya da.
Kolay kolay.
Ay, ay çok güzelmiş bu.
Aa. Heh. Kullanabiliyor bak anne.
Aferin size. Akıllı çocuklar.
Ay Pratik sen bin.
Ne? Tamam bineyim biraz da ben.
Oğlum hadi siz oynayın ben içeriye gidiyorum.
Tamam anne oynuyoruz. Bak ben böyle kullanıyorum. Hop ne güzel dönüyorum.
O çok güzel kullanıyorsun ya.
Hop. Nay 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 nay. Çok güzel bu. Nay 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 nay.
Oha, bu senin bisikletin mi gerçekten de?
Evet benim, sen kimsin?
Vay be, çok güzelmiş. Ben buraya yeni taşındım da benim hiç bisikletim olmadı.
Ne zaman taşındınız? Nerede oturuyorsunuz?
Bir hafta oldu ya, şu hemen şurada karşı beyaz bina var ya.
Aa, hiç görmedik seni, daha bugün görüyoruz da. Sen gördün mü Doyuşko?
Evet evet.
Yok yok ben hiç görmedim. İlk defa gördüm Pratik.
Aa, hoş geldin arkadaş bizim mahallemize.
Ya hoş buldum hoş buldum da ben de bir tüy atabilir miyim?
Ne dersin?
Ay bilmem ki.
Bilmiyorum ki. Ama fazla şey yapma, uzağa gitme. Daha yeni aldı babam bunu.
Yok yok, hemen böyle bir binip bırakacağım.
Tamam.
Çok güzelmiş valla.
Dikkatli ol.
Bayağı da hızlı.
Pratik gel.
Dön hadi arkadaş.
Peşinden gidelim.
Dönsene arkadaş.
Hadi görüşürüz.
Ana.
Pratik. Allah Allah.
Bisikletimi aldı.
Pratik gidiyor.
Bıraksana. Anne. Anne.
Pratik.
Bisikletimi çaldılar. <laughs> Anne. Anne.
Aa, ne oldu oğlum?
Anne bisikletimi çaldılar.
Ne? Kim çaldı bisikletini?
Bir tane çocuk geldi. Bu mahallede yeni taşındık dedi. Bir binebilir miyim? Bisikletimi çaldı. Çabuk onu almam lazım.
Tamam oğlum, hadi bakayım kimmiş o ya? Nasıl çalar senin bisikletini?
Koş anne koş. Yetiş.
Ne tarafa gitti oğlum, göster bakayım.
Şu köprüden yukarı çıktı. <laughs> Gitti bisikletim.
Ay ne yapsak ki? Dur oğlum, dur ben şimdi babanı bir arayayım, görür o gününü. Heh, şöyle. Tamam. Alo bey.
Efendim hanım, ne oldu, hayırdır?
Bizim çocuğun bisikletini çalmışlar. Sizin karakola doğru geliyormuş. Biri çalmış.
Ne? Nasıl ya? Tamam dur, ben helikopterle şey yapıyorum. Tamam mı? Devreye dönüyorum. Bekle.
Tamam. Tamam hadi bakayım. Oğlum hiç merak etme, ben babanla konuştum. Gidip halledeceğim ben dedi. Helikopterle geliyorum dedi. Aa geldi bile işte.
Ah babam geldi. Baba.
Atla atla atla, çabuk çabuk, herkes atlasın, çabuk olun.
Tamam.
Atla oğlum atla.
Baba bisikletimi çaldılar.
No. Oğlum kim çaldı bisikletini?
Malum bilmiyorum, yeni taşındık dedi. Binebilir miyim bisikletine? Biz de verdik. Kaçtı gitti.
Oğlum buralara mı gitti? Nereye gitti?
Köprüden geçti.
Bizim şu köprüden mi?
Evet.
E ben oradan geldim, kimse yoktu.
Bilmiyorum baba.
Dur bakayım ben bir. Ha bak gördüm gördüm, kaçıyor bak kaçıyor.
Nerede? Aa evet o işte. Hala kullanıyor bisikletimi.
Kanun namına tutuklusun, dur. Kanun namına tutuklusun, dur.
Ana. Ay.
Bu çağırdı işte bu.
Kanun namına tutuklusun.
Hayır. Hayır ben çalmadım ya. Şu karşıya kadar gidip gelecektim.
Yalan söylüyorsun. Götürdüm bisikletimi. Babanı hapse mi atacaksın?
Aynen oğlum, ben onu oraya güzelce kilitledim. Ellerini de kelepçeledim. Şimdi bir sorguya çekeceğiz. Ondan sonra da mahkemede güzelce görülecek işi. Ondan sonra suçlu bulunursa hapishaneye atılacak, tamam mı?
Tamam. Kötü çocuk ya. Benim <laughs> bisikletimi çaldı.
Pratik, bundan sonra bak çok iyi tanımadığın insanlara bisikletini vermemen gerekiyor. Bak Dora'ya verebilirsin ama başka kimseye vermek yok, tamam mı?
Tamam babacığım.
Hanım siz buradan gidersiniz.
Tamam bey, dikkat et kendine. Teşekkür ederiz.
Tamam hanım. Rica ederiz. Size de birazcık yürüyüş olsun öyle. Hadi görüşürüz.
Tamamdır. Hadi gelin çocuklar. Binin bisiklete.
O bisikletimizi aldık ama. <laughs> O bisikletime kavuştum sonunda.